Geçen çarşamba Esenyurt'ta meydana geldi. Bir taksiye binen kadın müşteri, Küçükçekmece'ye gitmek istedi. Taksi sürücüsü trafik nedeniyle müşteriyi metrobüse bırakmak istedi. Bu sırada taksi içerisinde sigara içmek isteyen müşteri ile taksici arasında tartışma çıktı. Tartışma sırasında taksici polisi arayarak durumu polise haber verdiği sırada kadın cep telefonuyla çekim yapmaya başladı. Cep telefonuna vuran taksici, kadını "Gebertirim seni" diyerek tehdit etti. Tartışma sürerken taksici Haramidere metrobüs durağı yakınında kadını indirdi. Yaşanan olay sonrası taksi sürücüsünün izinsiz görüntüsünün çekilmesi ve parasını alamamaktan dolayı şikayetçi olacağı öğrenilirken, kadının da polis merkezine giderek şikayetçi olduğu öğrenildi. Yaşanan olaylar ise kadının cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı.
Taksiciyim.
Siz beni bu kenarda bir yerde
Polisi bağlar mısın?
Alo, acil çağrı merkezi.
indireceksiniz. Hayır. Siz beni kenarda
Polisi bağlar
Alo, beni
bir yerde indireceksiniz.
mısın bana?
duyuyor musunuz?
Bana polisi bağlar mısın abim benim?
Sen benim saçımı başımı yolup da tekerleğin altına koyamazsın.
Alo, konu ne beyefendi?
Ya kardeşim taksiciyim. Kadın arabada sigara içmek istiyor.
Kadın.
İzin vermiyorum.
Hayır.
Şimdi bana gıcık gıcık trafik.
Sen beni cennete kadar götüreceksin. Hayır.
Ya terbiyesizlik yapma kadın.
Sen beni cennete kadar götüreceksin.
Kadın.
Senin kafanı yere ezeceğim demeyeceksin.
Kadın.
Hadi.
Evet şunu kapatır mısın?
Aa!
Gebertirim seni. Aa terbiyesize bak.
Lütfen polise bağlar mısınız?
Beyefendi beni dinle.
Ya polisi mi?
Lütfen.
Beyefendi alo.
Abi bana bir polisi bağlar mısın kurban oldum ya.
Ben arabadan kendimi atlayacağım şimdi.
Tamam, nereden arıyorsunuz? Önce bir onu söyleyin.
Beni bırakır mısınız?
Abi. Ya bu kadın arabada sigara içmek istedi. Müsaade etmedim.
Beni cennete kadar götüreceksiniz.
Tamam, anladım da nereden arıyorsunuz şu an beyefendi?
Ya Haramidere sanayi sitesine götüreceğim. Paramı da vermiyor bu kadın abi. Başıma bela olacak ha.
Para oldu canım, paranı vermiyorum.
Bak bir de video.
O zaman cennete götüreceksin dedim ben sana.
Bir de video çekiyor. Benim videomu çekiyor ya.
İstediğin yere. O zaman beni istediğin.
Bak kadın, kadın.
O zaman sen benim.
Terbiyesizlik yapma.
O zaman sen benim.
Maskeni tak.
Emniyete aktarıyorum, hattan ayrılmayın.
Ve maskem takılı benim.
Bak burnuna bak. Bak kamera çekiyor.
Beni cennete kadar götüreceksin o zaman.
Kamera.
Hatta kalınız,
Götürmüyorum seni.
Götüreceksin.
emniyete
Götürmüyorum kızım.
Götüreceksin.
aktarılıyorsunuz.
Götürmüyorum seni. Terbiyesizlik yapma.
Beni cennete kadar götüreceksin.
Götürmek zorunda değilim lan.
Götürmek zorundasın.
Aa.
Almayacaktın o zaman.
Kapat telefonunu kırarım bak.
Almayacaktın. Almayacaktın o zaman beni.
Ablam benim bana bir Haramidere şeye bir polis gönderir misin?
Lütfen.
Kadın sigara içmek istedi, ben de müsaade etmedim.
Yalan söyleme. Yalan.
Ulan kamera görüntüsü var kızım.
İçmeyeceğim. Tamam dedim. Tamam.
Kızım.
İçmeyeceğim o zaman beni dedim indirir misiniz dedim.
Ya indir lan. Paramı ver.
Tamam o zaman beni indirir misiniz dedim.
Niye benim paramı vermiyorsun?
O zaman dedim beni cennete götürün dedim.
Niye sen benim paramı vermiyorsun lan?
Bak bana hareket çekme.
Sen bana niye paramı vermiyorsun oğlum?
Sen ya al.
Burası Türkiye lan, Türkiye.
Hayırdır?
Gerizekalı sen.
Sensin gerizekalı.
Gebertirim lan seni.
Sensin gerizekalı.
Sen benim paramı verir misin?
Sensin gerizekalı.
Sen benim paramı verir misin?
Sensin gerizekalı.
Paramı vermek zorundasın.
Sensin.
Paramı vermek zorundasın.
Bana küfür edemezsin.
Alo.
Ablam benim, bu geri zekalı kadın benim paramı vermiyor.
Sen bana küfür edemezsin. Polis gelecek. Hayır. O zaman dedim beni
Müsaade etmedim.
Tamam, neredesin?
indirir misiniz dedim.
İn lan in.
Neredesin?
İn defol. Defol in. İn. İn lanet olsun sana. Türkmenler başımıza bela oldu ya.
Ben Türkmen falan değilim. Ben Bulgar göçmeniyim.
Nesin sen? Allah belanı versin senin.
Anlatabiliyor muyum?
Yürü git. 15 lira bu. Kefen paran olsun senin.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin.
Kefen paran olsun senin.
Allah senin belanı versin. Pardon, durur musunuz rica etsem?
Allah senin belanı versin. Şunun da kamerasını alayım.